Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine bir Roblox'tayız. Ee, hesabımı bulamadığım için e, o hesabıma geçtim bugün. Bu oyunu oynayacağız arkadaşlar. <laughs> Şişman olacağız bu oyunda. Ben bir oynadım baktım. Güvenli bölgedeyiz. Galiba artık klavyede bir sorun var ama bilmiyorum. Evet. Burası güvensiz bölge. Bak burası güvenli bölge. Şimdi bir şişko olalım. Param yüz ona çıksın. yüz onda bir şey vardı, onu alacağım. Ne oluyor lan? Hoparlöre bağlanmış. Hoparlöre bağlanmış arkadaşlar. <laughs> Hızlı bir başlangıç oldu. Evet, sat diyor. Ee, aynı aynı şey babama da geldi ya. Çünkü arkadan yine e, yüz elli paralarımız var. Paralar yazıyor. Paralar evlendi. Evet. Bir dakika, şimdi ben <laughs> bir elle götüreceğim. Q P takılı. yüz doksana bu var. E, yedi yüz doksana bence onu alalım. Daha güzel olur. Hızlıca bakalım şöyle tık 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 tık. Yani. Aa arkadaşlar neyse. Ee, şimdi aklıma geldi o zaten de. Ee, dükkana şuradan giremiyor muyuz? Yok ya. Şey nereden alıyoruz? Ee, buradan mı alıyoruz yine? D N A. Ee, bir dakika. Evet arkadaşlar, bir işim vardı ufaktan, onu hallettim. Neyse, D N A. Biz bir yemek alalım bakalım D N A'lar ne kadarmış. Güzel, fiyat güzel. Bu nasıl? Tamam, bu çok iyi arkadaşlar. Bizim şekilde duyulur. dokuz yüz altmış iki D N A güzel bir para çıkar. Bir dakika, yoksa ben rütbeleri mi geldim? Yok. O rütbeleri de yaptık. Şimdi yeşil üzümleri alalım. Aldık. Üzüm yiyelim biraz. Biraz da üzüm yiyelim. Hemen yiyelim hav hav. Bitecek bu şimdi zaten, bitti. Şimdi hemen geri geçelim. Yani bu klavyeyi açana şu an sinir oluyorum. Şimdi ileri gideceğim ki klavye bir alışsın bakalım. Şimdi arkadaşlar D N A'ları bir bakalım. Bugün kadar seksen lira oğlum, bir liramız eksik. Geldim arkadaşlar. Şimdi yüz altmış dört bir yapalım. seksen paramız var.
Bir dakika, acaba biz şu an ıı, kapasiteden dolayı mı para kasak kasamıyoruz? Aa, klavye var düzelmiş galiba, bakayım. Ha, hesaplıyor bakalım. yüz kırk tamam. doksan, yüz, yüz on, yüz kırk. Abi kırk lira veriyor yani, çok az. D N A'da daha çok veriyor diye biliyorum. Galiba. Tam iki yüz yaptık. O kadar iyiyiz ki. Süper fresh. Arkadaşlar benim bir klavyede sorun var ama bilmiyorum. Düzeltebilir miyim? Arkadaşlar şimdi bence şimdi bir iki yüz seksen altı alalım bence. Çünkü çok fazla. Yemeklerde de üç yüz dokuz mu? Bir dakika. Evet, yanlış yaptık. üç yüz on dokuz altı yüz yirmi dört. altı yüz yirmi dört yapalım. Güzel olur. Ee, yapalım kapasiteyi. Ben iyice basalım arkadaşlar. Ben bir yapayım parayı, geliyorum ya. Arkadaşlar yarım saattir tıklamaktan var ya şey yaptım. Parmağım yoruldu şimdi. Şöyle bir şey buldum. Ee, yumruğumla artık tıklıyorum. Evet. Şu an e, bu ne? Ha tamam. Toplara dört yüz iki falan öyle bir şey. Ha, tamam. Satalım kaç gelecek? Uuu, bayağı iyi, bayağı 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 bayağı. Tamam biraz fazla. Aa, zaten biz bunu alacaktık. Tam para yapmış olduk. Güzel oldu. Kupkak. Şimdi arkadaşlar D N A'yı da güçlendirerek, galiba D N A'yı güçlendirdikçe e, paramız o kadar arttı. Tamam biz bir üç yüz yetmiş yok. Bir dokuz yüz elli iki yapalım. Bir dokuz yüz elli dokuz yüz elli iki yapalım. on beş, otuz tamam. Çok kolay olacak. Arkadaşlar artık <laughs> yöntem geliştiriyoruz. Bekle şöyle yapsam. Kedilerin patisini mi görsem acaba? Aa ben şuna tıklamışım ya, yanlış tıkladım. <coughs> Arkadaşlar Brookhaven R P gelsin mi söyleyin, çekeyim. Hatta yarın belki yapabilirim. Hadi bu da bir ipucu. Yarın aynı gün içerisinde belki o da vlogu yaparım. O da vlog müsait olursam okuldan sonra falan. Ee, sattık. otuz dokuz oldu paramız. Bakalım şimdi bir alalım. Acaba daha iyi bir şeye mi geçsek ya?
Aynen, daha iyi bir şeye geçelim. Öyle kapasitemizi arttıralım bence arkadaşlar. Ben öyle yapacağım. Bir dakika geliyorum. Ya şu an oyunun, yani internetin e, kötü olması dışında bir şey yok ya. Heh, paramız tam bir nokta iki. Abi bu ne yakışıklılık lan. Ya klavye sinir oldum şimdi. Çilekli kapkıt e, tam bir nokta iki yirmi üç yiyecek veriyor. E, para yeterli değil mi? E, <laughs> bir dakika. Şimdi satalım. E, zaten bir otuzu falan herhalde, otuz kırk falan yüz yapıyor onu galiba. Şimdi olur mu? Olur. Tamam, aldık. Şimdi daha hızlı yapacağız. Seriko bende yani. Şu an daha hızlı yapacağız. Daha hızlı para kasacağız ama daha hızlı da şey yapmak gerekiyor. Bir sabah doğan güneş, bütün renkler. Bir de haritayı bir gezelim bakalım arkadaşlar. Beleş bir şey var mı ki? Şuradan bir aslında şey var. Yani günlük açılan bir sandık. Göbeğe bak göbeğe. Şu göbeğe bak. Şimdi bunu bir açalım bakalım ne çıkacak. İçinden hıyar çıkmaması dışında her şeyi. iki yüz para verdi. Fakiriz. Fakiriz ama salak değiliz. Yani bitti. Hemen direkt. Oraya gitmeden satacağım. Hayır gitmem.
Başlık nerede?
Evet arkadaşlar, ablam baskın yaptı. Hmm. Ne be? Evet, satayım ha. Şimdi ne yapacaktık?
Daha güzel bir yönteme geçtim artık ısırarak yapıyorum. Yani bitti. Bakalım. üç nokta beş K istiyor. Tamam. üç K beş K, üç K yapalım ya. Bakalım şimdi kaç olacak. Tamam. Son kez yapacağız arkadaşlar. Ondan sonra e, video kaydından hmm, çıkacağım. Yani videoyu yayınlayacağım, sonra yatacağım. Yoruldum. Şimdi bunu daha hızlı yapacağımızı düşünüyorum. Aa, yanlış bir şey yok. Aa, ne yapıyorum? Dur. Oyun çok donuyor ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.